Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere ailemin en sevdiği tatlı tarifini vermeye geldim. Çikolata sosu, kek ve krem şanti uyumuna bayılacaksınız. Bize destek vermek için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Keki için çırpma kalıbına 4 tane yumurta, 1 su bardağı şeker ekleyip çırpalım. 4 yemek kaşığı süt, 4 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 su bardağı elenmiş un ekleyip çırpalım. Her tarafını yağladığımız dikdörtgen borcamımıza kek hamurumuzu dökelim. Borcamımızı sallayarak kek hamurumuzu eşitleyelim. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında pişirelim. Kekimiz pişti. Fırından çıkarttık. Kürdan batırdığımızda kek hamurumuz gelmiyorsa eğer kekimiz pişmiş demektir. Kürdanla delikler oluşturalım. İlk sıcaklığı geçtikten sonra 1,5 su bardağı sütü her tarafına dökelim. Kek hazır. Soğuması için kenara alalım. Kekimiz soğurken biz krem şantisini hazırlayalım. Çırpma kabına 2 su bardağından biraz daha az süt koyalım. İyi bir krem şanti yapmak istiyorsanız sütünüzün soğuk olması gerekiyor. 2 paket krem şanti sütümüzün içerisine dökelim. Krem şantimiz 2 katına çıkana kadar mikserle çırpalım.
Krem şantimiz hazır. Kekimiz de soğudu. Şimdi yavaş yavaş krem şantiyi kekimizin üzerine dökelim. Bir kere de dökmeyin. Yaydırması çok zor oluyor. Her bir tarafını eşit miktarda dağıtalım. Daha sonradan spatula ile üzerini düzeltelim. Çikolata sosu için tencereye 2 su bardağı süt, 1 paket hazır çikolata sosu ekleyip çırpalım. Daha sonra ocağımızı açalım. Sosumuz yoğunlaştığında içerisine 100 gram sütlü çikolata ekleyip karıştıralım. Çikolatalar eridiğinde ocağı kapatabiliriz. Soğuturken karıştırarak soğutalım. Tatlımız 2 saat dolapta dinlendi. Üzerine hazırladığımız çikolata sosumuzu yavaş yavaş döküp spatula ile yaydıralım. Üzerine streç filmle kapatıp tekrardan buzdolabına koyalım. Zamanınız varsa bir gece, yoksa bir saat buzdolabında dinlendirelim. Tatlımız dinlendi. Şimdi istediğimiz boyutlarda tatlımızı keselim.
Üzerini Antep fıstığıyla süsleyelim. Tatlımız servise hazır. Servis tabağına alabiliriz. Kek, krem şanti ve çikolata sosu bence en güzel üçlülerden. Umarım sizler de beğenirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenip ufak bir yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalımıza abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim ziline basmayı unutmayınız. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.